Bu arkamda gördüğünüz insanlar milyoner ve onlara hangi arabayı kullandıklarını soracağız.
Dediniz ki bu sefer hanımefendilere sor. Bu sefer hanımefendileri bulacağım. Gideceğiz, soracağız. Abla merhaba, bir şey sormak istiyorum.
Merhaba.
Abla ne iş yapıyorsun?
Araba servisim var. Oto ekspertiz ve Bosch Car Servis.
Ben de hangi arabayı kullanıyorsun diye soracaktım ama.
Hangisini tercih etmelisiniz diye biz size bilgi verelim isterseniz.
Çok mütevaziler ya bu zenginler.
<laughs> Şu an Citroen C4X kullanıyorum. Onun öncesinde Volvo S60 kullanıyordum.
Maşallah. Abla Scirocco hakkında ne düşünüyorsun?
Scirocco kanser araba.
Benim Scirocco'm var da.
<laughs> Hemen elinden çıkar. Çok şahane bir araba. Ben bayılıyorum.
Bu bendeki.
Aa, çok güzel. Bosch Car Servis'te ya da teknik destek olarak yardımcı olabileceğim ve röportaj yapmak istediğin yer varsa her yere gönderebilirim seni servislere.
Yine işi kaptık.
Türkiye'de 358 tane bayisi var ve her zaman güvende Bosch Car Servisi tercih edebilirsiniz. Kendi reklamımı yapmadan olmazdı tabii.
<laughs>
Işıkları kapat ve gözlerini.
Abla çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim ya, çok tatlısın. Güzel editler.
Abla sana bir soru soracağım.
Tabii, buyur.
Mesleğiniz nedir?
Sofralık zeytin üretiyorum.
Fabrikanız var yani.
Evet, fabrikam var.
<laughs> Hangi arabayı kullanıyorsunuz?
Audi marka araç kullanıyorum.
Gel abi. Gel. <laughs>
Ya. Ne her yerde sensin ya, bu ne iş?
Abi sen ne kullanıyordun araç?
Ben motor.